Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Güzel bir akşamüstü suyuna geldim. Gündüz avlanmaz çünkü çok sıcak. Biraz levrek, litsa ve tsuro deneyeceğim. Bakalım. Hadi, hadi arkasından gel. Hadi, hadi alacak. Hadi. Netsin be. Arkasından gelir almaz. Aha geldi. Hadi be. Hadi be. Hadi be Allah. Karıştırdı.
Ha?
Karıştırdı mı?
Şey, peki parçaladı.
İp. Yok artık. Oho. Geldi. Neydi? Devam et. Başka bir şey de olabilir. Devam et de.
Hop hadi be. Aldı bıraktı. Neydi? Aha aldım. Aldı. Zargana vay anam vay. İnşallah koparmaz. Gel. İnşallah koparmaz. Huu. Zevke bak. İnşallah koparmaz. Koparma. Koparma. Oh. Oh. Oo, boya bak. Boy güzel. Hepsi burada saklandı. O değil, ipeyi kesecek şimdi bana. Dur be bullum, bir dakika be. Aha, bu tamam. Bu da tamam. Ah. Şimdi aç ağzını yavaşça. Yavaşça. İnşallah kesmen. Kesme bana ipi, misinayı. Ah. Dur be. Ah, hadi. Buraya kadar tamam. Dur. Dur. Evet, çıkarttım. Of. Şahane boy. Kolum kadar. Kolum kadar. Demek beni oyalayan zarganaydı. Misina zarar görmediyse tamam. Şimdi durup bağlayamam, üşenirim. Aha, bir tane daha geldi. Hadi al. Al. Hadi bullum al, sen de alacaksın. Okan abi buradadırlar ha.
Bu tarafta değil. Ne tarafa gitti be bunlar? Bu tarafı deneyim acaba bir. Bu deneyim bu tarafı. Hop hadi geldi. Hadi. Hadi alacaksın be. Ha? Aldın. Nedir? Hadi ya. Hadi arkasından gelir, al be. Al be. Çok dev boy zarganalar var ha. Hadi geldi arkasından. Hadi be, al be. Benim de arkasında. Oyun modundalar galiba.
O kadar. Hadi. Devam. Çok güzel. Bayağı büyük ha. Görüntü şahane. Görüntün şahane. Çok güzel. Of. Çok güzel boy. Çok güzel boy. Evet. <laughs> Havuzda yüzdüresin. Oh! Litsa. Yok artık. Vallahi litsa. Evet. Çok güzel görüntünü aldım ha.
<laughs> 10 numara.
Öyle böyle değil.
Salıyor muyuz onu Gökhan'a? Tabii ki.
Karar senin. Biz doğayı seviyoruz.
Aynen.
Bak su yüksekte ve gelmeye başladılar, gördün mü?
Dudağına takılmış ha. Dudağına. Tuttum geldi. Çekiyor musun videomuzu?
Tabi tabi, hiç merak etme sen.
Evet. Abi.
Dur bekle.
Nasıl, iyi değil mi?
Çok güzel, dur. Şahane. Güneşle beraber şahane bir görüntü çıktı ha. Süpersin Okan abi. Herkese örnek olsun. Herkese örnek olsun.
Okey.
Şahane. Süper avdı ya.
Harika.
Gerçekten. Hadi. Biraz daha böyle birkaç atalım. Kararmaya yakın.
Ne kadar?